Merhaba arkadaşlar, ee, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar dün iki kupon paylaştım. E, maalesef e, Sporting Lisbon maçı e, yenilmeyen bir takım evinde berabere kaldı. Yani belliydi galiba. Biz tabii e, tuzağa geldik yine. Arkadaşlar bu maç e, yani bir sıfır iken bir bir bitti. Lisbon'un hiç yenilgisi yok. E, gerçi iki beraberliği vardı. Bu üçüncü beraberliği oldu. Arkadaşlar bu kuponum ama dün söylemiştim. E, Montpellier Monaco maçı arkadaşlar. E, banko gol var arkadaşlar. Gol var oynayanları tebrik ederim arkadaşlar. E, ikinci kuponum da arkadaşlar buradaydı. Orada da tabii Lisbon'la e, bir bir de bir buçuk üstü Union Berlin maçı. Dünkü maçlar hep sürpriz oldu arkadaşlar. Herkes gördü. Maçlar bir olan maçlar hep iki oldu. iki olan maçlar bir oldu arkadaşlar. Yani maalesef e, yine yattık. Yine geldik nanalara. Arkadaşlar bugünkü kuponum e, gördüğüm maçlar arkadaşlar Toulouse Grenoble arkadaşlar bir sıfır çifte şans. Werder Bremen Augsburg bir sıfır çifte şans. Marsilya bir. Marsilya'ya e, Payet gol atar da oynayabilirsiniz. Sürpriz oynayacaksınız. Payet gol atar. E, Dortmund Mainz iki buçuk üstü. Dortmund bir veya handikap da olabilir. E, Fulham Chelsea arkadaşlar bir buçuk üstü. Charleroi Malines arkadaşlar bir sıfır çifte şans. E, değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. E, ikinci, ikinci kuponum arkadaşlar sistem kuponu. Başakşehir, Başakşehir bir arkadaşlar. Gaziantep bir, Wolfsburg sıfır, Torino bir, Leicester bir, Werder bir arkadaşlar. Sistem üç altı. Arkadaşlar sistem üç altı. Bunu da sistem olarak değerlendirebilirsiniz. E, kafanıza yatıyorsa. E, son karar sizin arkadaşlar. Ben analizini yaptım. Yalnız işte yapıyoruz yapıyoruz yine de yatıyoruz arkadaşlar. Gerçi bu aralar iddiadan kimse öyle adam gibi tutturamıyor. Yani tutturam diyenler de yalan arkadaşlar. O da e, elli otuz tane kupon yapıyordur. İşte iç, içinden dört tane beş tanesi geliyordur. Yani o da parası çok olanlara diyorum. Yani arkadaşlar gerçekten e, iddiadan para kazanmak artık kolay değil. E, bu virüs yüzünden e, nedeniyle yani futbolcuların parası çıksın diye şikenin kralı dönüyor işte arkadaşlar. Bunu artık herkes anlamıştır. Benim bugün bulduğum maçlar bunlar. yüzde seksen arkadaşlar. Kafanıza yatıyorsa oynayabilirsiniz. Yatmıyorsa siz bilirsiniz arkadaşlar. Ee, herkese bol şans. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.